Adım Josh Gates. Merhaba. Kaşif, maceracı, muhteşem, eyvah! Ve kendini tuhaf durumlarla karşı karşıya bırakan bir adamım. Uhu, çok heyecanlıydı. Arkeoloji diplomam ve keşif tutkumla <laughs> tarihin en büyük efsanelerini araştırarak dünyanın her yerine gidiyorum. Saldıracaklar. Bilinmeyene yolculuktasınız. Büyük mezar boşluğundaki harcın kuruduğunu öğrendim. Eski krallığın çöküşüyle ilgili sırları çözmemize yardım edecek en önemli mezar olduğunu düşünüyoruz. Mezarda ne olduğunu görmek ve kuyunun derinliklerini keşfetmek için tonlarca kumun boşaltılması gerek. Ekip bunu yapmak için tambur adı verilen bir sepet ve vinç sistemi kuruyor. Bu teknoloji firavunlar kadar eski. Kuyuların yapımında da muhtemelen böyle tamburalar kullanılmış. Pekala, hazır mısınız?
Hazırız.
Orada benim için kaç sepet var?
2 sepet.
2 tane mi?
Evet.
Aa, tamam, hazır mıyız?
Evet.
Tamam, başlıyoruz.
Çok güzel, böyle devam et.
Eski bir halata bağlanmış sepete giriyorum. Önce güvenlik kuralı çöpe atıldı. Kimse heyecanlı bir keşif olmadı diyemez. Hayattayım.
Güzel.
Hadi bakalım.
Güzel, güzel.
Pekala, iş başına. Bir numaralı kural, kuyunun içindeysen çalışman gerekir. Biraz kum taşıma zamanı.
Acele et Josh, acele et.
Tamam, tamam.
Hadi, acele et.
Bağırmaya başladılar.
Acele et.
Kazdık.
Acele et Josh.
Daha da kazdık.
Acele et Josh.
Tamam.
Acele et Josh.
Tamam, yalla yalla.
Acele et.
Peki mola ne zaman?
Mola yok Josh, mola yok.
Mola yok mu?
İş bitene kadar mola yok.
Mola yok. Aman tanrım, ne güzel. Kimin ihtiyacı var ki? İş devam ediyor. Kuyu derinleşiyor, derinleşiyor ve derinleşiyor. Altın madenini bulana kadar da devam ediyor. Aa, hey, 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 orada. Bekleyin, bir şey bulduk. Evet, arkaya gidiyor. Evet, tamam, bir girişimiz var. Muhammed El Saidi, aşağı in.
Geliyorum.
Merenra'nın piramidinin gölgesinde bir mezar boşluğunun 7 metre altında arkeolog Muhammed El Said'le Mısır'ın eski krallığından kalma mezara benzer bir şey keşfettik. Şuna bak, arkayı gördün mü?
Orası tonozun başlangıcı. Ve tonoz iyi durumda.
Tavan da sağlam görünüyor.
Evet.
Intact.
Sağlam görünüyor.
And it's pretty deep.
Oldukça derin.
Evet.
Baksana ne kadar geride.
Do you think this is like
Sence İyaret'in mezarındaki gibi üst oda mı?
upper chamber?
Üst oda aynı model kullanılmış.
Yani orası üst odaysa altında da kireç taşı bloklar vardır ve mezar odası geliyordur.
Evet. Mezar odası geliyordur. Oldukça sağlam görünüyor.
Sence sağlam mı?
Evet, daha önce hiç kimse girmemiş gibi.
Evet, bu sayede hiç
Yes, it's undisturbed.
Doğru, kimse girmediği için bozulmamış.
bozulmamış.
Güzel başladık.
<laughs> Güzel başlangıç.
İyi başladık.
Her şeyi bana kazdırdınız.
<laughs> Daha derine inmemiz gerekiyor.
Evet, evet, daha derine inmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Hadi. Muhammed işi denetleyip kuyuyu temizleyen işçilere yer açmak için yukarı çıkıyor. Daha önce üst odanın girişini bulmuştuk. İşçiler kısa süre içinde bulduğumuz açıklığı genişletmiş.
So we're taking out another couple feet of sand, and then we're going to explore the inside of this upper vault.
Birkaç metre daha kum kazacağız. Sonra üst odanın içini keşfedeceğiz.
So this upper vault sits above the main burial chamber below.
Üstteki bu tonoz aşağıdaki ana mezar odasının üstünde duruyor.
You know, anything could be under here.
Burada adaklar da dahil her şey olabilir ya da hiçbir şey olmaz.
Offerings, anything could be tucked into this upper chamber, or nothing at all. Do you think this is undisturbed?
Kimse girmemiş mi diyorsun?
Evet, el sürülmemiş.
Emin misin?
Kesinlikle.
Okay.
Tamam. Ana mezar odası tonozun hemen altında olmalı. Ama biz önce üst odayı keşfedeceğiz.
Bone here in the corner.
Kemik.
Köşedeydi. Aa, keten.
Linen.
Keten.
Evet.
So some linen here as well.
Burada biraz keten var. Bu mumya sargısı hemen şu köşede, odanın tamamen dışındaydı.
This is mummy wrap right here in the corner, the very corner just outside of this upper vault. Why would that bone and linen be out here?
Kemik ve sargı neden dışarıda?
Bu bir artık. Kuyuyu doldururken atmışlar.
Aha.
Sonuçta burası bir mezarlık.
Doğru.
Onlar da bazı araçlar.
Doğru, evet. Onlar da...
O kadar.
Evet. Aa, durun.
Oh, hold on. Part of a basket?
Sepet parçası mı?
Evet.
Evet. Şu ana kadar bozulmamış çömlekler ve ince dokunmuş bir sepet bulduk. Bu da bize aşağıdaki mezar odasının el sürülmemiş olabileceğini düşündürüyor. Kazı Başkanı ve Eski Eserler Yüksek Komisyonu'nun Genel Sekreteri olan Doktor Mustafa Varizi, sonraki adımlarımızı değerlendirmek için aşağı iniyor. Bu adamlar bir sürü kum temizledi ama hala bir sürü şey var.
These guys have cleared a lot of sand out of here, but still a lot left.
Bak orada en az 15 metreküp moloz var.
Çokmuş.
Doğru, çok.
Evet.
Peki bundan sonra ne yapacağız? Burayı kazmaya başlayacağız. Çünkü birkaç dakikalık çalışmayla artık mezarın girişini bulabileceğimizi düşünüyoruz.
Ana odayı.
Ana odayı.
Evet.
Hazır mısınız?
Yakında olması gerektiğini düşündüğümüz mezarı bulmayı umarak kumların içinde ilerlemek için çılgınca çalışıyoruz. Burada bir kerpiç tabakası ve bazı kireç taşı parçaları var. Biraz uzun kemikler.
Kemik mi? Dur biraz, bekle, bekle.
Durun, durun, durun. Açılıyor. Bulduk galiba.
Olamaz <laughs> Josh!
<laughs> Aman tanrım.
<laughs>
Şuraya bakın. Her şeyi süslemişler.
Ne mezar ama.
Yüce tanrım. Her yerde resimler var.
<laughs>
Bu muhteşem. <laughs> Bir lahit var.